Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Endemik Yayınları TYT Alfa fizik soru çözümlerini birlikte yapacağız. Herkese iyi seyirler. Birinci sorumuzla başlayalım. İşe gitmek için hazırlanan Ahmet Bey saate baktığında saatin 7.40 olduğunu görüyor. Kahvaltı yapmak için biraz vaktinin olduğunu düşünüyor. Telefondaki uygulamadan o günün hava durumuna bakıyor. Havanın açık 23 santigrat derece sıcaklıkta olacağını öğreniyor. Kahvaltısını yapıp evden çıkan Ahmet Bey aracıyla ortalama 40 km bölü saat sürat yaparak iş yerine ulaşıyor. Yukarıda verilen parçada geçen fiziksel büyüklüklerin akışına göre temel ya da türetilmiş büyüklük olup olmadıklarını soruyor bize. Ki burada temel büyüklükler nelerdi arkadaşlar? Temel büyüklükler kısa muz diye kodlamıştık bunları. Neydi bu kısa muz? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman, bunlar bizim için temel büyüklüklerdi. Tek başlarına anlam ifade eden büyüklüklerdi. Şimdi ilk olarak saatin 7.40 oluşu. Saatin 7.40 oluşu tabii ki zamanı belirtir. Zaman da nedir? Temel bir büyüklüktür. İkinci kısımda 23 santigrat derecelik bir sıcaklık var ki sıcaklık var orada. 23 santigrat derece dediğimiz şey sıcaklıktır. Yine sıcaklık kısa muz içerisinde vardır. O da temel bir büyüklük oluyor. 40 kilometre bölü saat süratten bahsetti. Bu sürat nedir arkadaşlar? Sürat temel büyüklük değildir. Tabii ki türetilmiş büyüklüktür. O zaman temel temel türetilmiş olan B seçeneği sorunun doğru yanıtı oluyor diyeceğiz. İkinci sorumuz düşey kesiti verilen sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte noktasal X cismi K noktasından serbest bırakılıyor. Kesikli yol boyunca hareket ediyor. Bir ucu sabitlenmiş yayı sıkıştırıyor. Yaydan tekrar ayrılan cisim tekrar aynı yol üzerinden geri dönüyor. Şimdi sürtünme olmadığı için başlangıçta cismin sahip olduğu yerçekimi potansiyel enerjisi, yani MGH'lık bir enerji vardır. Peki bu aşağı doğru inerken giderek kinetik enerjiye dönüşür. Daha sonra bu kinetik enerji yaya aktarılarak yayda esneklik potansiyel enerjisine dönüşür. Sıkışan yay daha sonra bu esneklik potansiyeli gerisin geri cisme aktararak cisme tekrar kinetik enerji olarak bu kinetik enerji de yokuş yukarı tekrar potansiyel enerjiye dönüşür.
Mekanik enerji korunumlu bir sistem var burada çünkü sürtünme yok. Sistemdeki cismin kendi enerjisi sürekli bir formdan başka bir forma dönüşmektedir. O zaman yayda depolanan maksimum esneklik potansiyel enerjisi cismin K noktasında yere göre yerçekim potansiyel enerjisine eşittir demiş. Doğrudur. Çünkü dediğimiz gibi başlangıçtaki potansiyel enerji önce kinetiğe sonra o kinetikte yaya dönerken enerji kaybı söz konusu değildir. Yani en sondaki enerji aslında en baştaki enerjiyle aynıdır. Cismin yaydan fırladıktan sonra maksimum K noktasına kadar çıkacağı da doğrudur. Çünkü enerji kaybı olmadığı için gerisin geri yayda aldığı enerji yine başlangıçtaki potansiyel enerjisine eşit olduğu için aynı yüksekliğe geri dönecektir. Cismin kazandığı maksimum kinetik enerji yere göre mekanik enerjisine eşittir. Bu da doğrudur. Çünkü başlangıçtaki potansiyel enerji cismin aynı zamanda sahip olduğu mekanik enerjidir. Çünkü mekanik enerji neydi? Kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıydı. Başlangıçta durgundu. Kinetik enerjisi yoktu. Potansiyel enerjisi vardı. Yani mekanik enerji aslında direkt potansiyel enerjisiydi. O yüzden cismin kazanacağı maksimum kinetik enerjisi yerde olur. Yerde de potansiyeli olmaz, kinetiği olur. Dolayısıyla yine o da mekanik enerjiye eşit olmuş olur. Yanıt E seçeneği bu sorunun sevgili arkadaşlar. Üçüncü soru şekil 1'deki gibi yaprakları kapalı elektroskopun yapılan bir işlem sonucu şekil 2'deki gibi yaprakları eksi, topuzu da artı olarak yükleniyor. Bir taraf artı bir taraf eksi ile yüklendiyse demek ki burada etkili elektriklenme olacak. Burada Cem, Esin ve Müge'nin ifadelerine tek tek bakmadan önce yine hepsi nötr elektroskopa işlemler yaptığı için elektroskopumuz başlangıçta nötrdü. Ben de ayrı ayrı işlemleri inceleyeyim. Sevgili arkadaşlar 3 tane nötr elektroskop çizeyim. Şimdi birinci durumda Cem'in yaptıkları, ikinci durumda Esin'in yaptıkları, üçüncü durumda da Müge'nin yaptıklarını bakayım. Bu duruma göre de kıyaslama yapayım. Şimdi Cem ne yapmış? Elektroskopun topuzuna eksi yüklü iletken bir cismi dokundurmuş. Dokunma ile elektriklenme yapmış yani. Elektroskop başlangıçta nötrdü ve Cem buna eksi yüklü bir cisim dokundurduğunda <clears throat> ne yapacaktırlar? Elektroskopla Cem'in dokundurduğu iletken cisim yüklerini paylaşacaktırlar. Atıyorum bunun başlangıçta eksi 10Q'luk yükü varsa eksi 5Q cismin, eksi 5Q da neyin olacak? Elektroskopun. Elektroskop eksi 5Q'yu bütün yaprakları ve topuzuna paylaşacağı için her yer eksiyle yüklenmiş olacak. O yüzden yukarısı artı aşağısı eksi görüntü vermeyecektir. Demek ki Cem'in yaptığı işlem yanlıştır sevgili arkadaşlar. Esin'in yaptığı işlem elektroskopun topuzuna eksi yüklü iletken bir cisim yaklaştırma demiş. Şimdi nötr bir elektroskopa eksi yüklü iletken bir cismi yaklaştırdığımızda ne olur? Tabii ki bu eksi etkili elektriklenmeden dolayı eksileri iter. İtilen eksiler yaprağa kadar gider ve topuzda elektronlar aşağı doğru itildiği için artı yük fazlalığı olur. Yapraktaki eksi yükler birbirini iterek yapraklar açık konuma gelir ve Esin'in yaptığı olay dokundurmadı, yaklaştırdı. Yaklaştırdığı için Topuz artı, yapraklar eksi göründü ve zaten deneyimizde de topuz artı yapraklar eksiydi. Dolayısıyla Esin'in yapmış olduğu işlem bu sonucu doğurmuş olabilir diyeceğiz. Müge'nin yaptığı işleme bakalım sevgili arkadaşlar. Müge ne yapmış? Müge diyor ki elektroskopun topuzuna eksi yüklü yalıtkan bir cisim yaklaştırma. Sonuçta nötr bir cisim değil. Tamam mı? Yani yalıtkan olsa bile bir yükü var. Dolayısıyla bu yüklü olan yalıtkan da yine aynı şekilde eksi yükler ne yapacak? İletken olan elektroskopun üzerindeki elektronlara bir kuvvet uygulayarak elektronları itecek ve yaprağa doğru hareketlendirecek. Topuzda da artı yükler fazlaca olacak. O zaman yaprak yine ne görünecek? Eksi görünecek. Topuzlar artı görünecek. Dolayısıyla Müge'nin yapmış olduğu işlem yine deneydeki şu görmüş olduğumuz sonucu bize verecektir. Esin ve Müge doğru işlemi yapmış. Cem yanlış işlemi yapmış. Bize de demiş ki hangisinin yorumu doğru olamaz? Tabii ki Cem'in yorumu doğru olamaz diyeceğiz. Dördüncü sorumuz sıvı ve gaz gibi akışkan maddesel ortamlarda bulunan cisimlere kaldırma kuvveti etki eder. Bu kaldırma kuvveti cisme akışkan tarafından uygulanan basınç kuvvetlerinin bileşkesidir demiş. Yani bunu sıvıların kaldırma kuvvetini aslında cisme etki eden sıvı basınç kuvvetinin bileşkesi olduğunu şuradan biliyorduk. Bir cisim sıvı içerisindeyken bu sıvı içerisindeki cismin üst tarafına, alt tarafına, sağ tarafına ve sol tarafına sıvı basınçları. Sıvı basınçları bir yüzeye yayıldığında sıvı basınç kuvvetleri oluşturacaktır. Bu dört taraftan sıvı basınç kuvvetleri ki sıvı basınç kuvvetinin formülü neydi? Basınç çarpı yüzey alanıydı ya da HDGS idi. Şimdi üstten aşağı doğru F1'lik sıvı basınç kuvveti, sağdan sola doğru F2'lik sıvı basınç kuvveti, aşağıdan yukarı doğru F3'lük sıvı basınç kuvveti, soldan sağa doğru da F4'lük sıvı basınç kuvveti. Şimdi bu F4 ve F2 birbirini götürdüğüne göre sıvı basınç kuvveti de sıvı derinliğine bağlı olarak değiştiğine göre F1'in sıvı derinliği ile F3'ün sıvı derinliği aynı değildir. Dolayısıyla H'ı fazla olduğu için F3 aşağıdan yukarı atıyorum 30 Newton'la, F1 de yukarıdan aşağı atıyorum 10 Newton'la bir basınç kuvveti oluşturacaktır. Dolayısıyla bu sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesi her zaman aşağıdan yukarı doğrudur ki bu da cisme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvvetini verecektir. Peki bir cisim sıvı içerisindeki pozisyonu yüzme ya da askıda olma durumunda neler oluyordu? Yüzme ya da askıdaki durumda cismin ağırlığıyla sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvveti eşit büyüklükte birbirini dengeliyordu. Fakat kaldırma kuvveti ağırlığına eşit değildi çünkü vektöreldi. Kaldırma kuvveti yukarı doğru, ağırlık aşağı doğru ama büyüklük olarak birbirlerine eşitti. Bunu da unutmayalım. Bu sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesi, namı diğer kaldırma kuvveti daima düşey yukarı doğrudur. Birinci öncül doğrudur. Cismin ağırlığı ile etki tepki kuvvet çifti oluşturur. Bu yanlıştır. Niye? Etki tepki kuvvet çifti farklı cisimlerde gösterilmelidir. Farklı cisimlerde olmalı.
Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şeylere lütfen dikkat edin. Bunlar gerçekten de önemli kavramlar. Bu kavramlar üzerinden bize bol miktarda soru gelecektir. Dikkat edelim. Şimdi masanın üzerinde kütlesi M olan bir kutu. Kutunun ağırlığı etki, masanın kutuya uyguladığı kuvvet tepkidir dediysem bu doğru mudur? Bakın kutunun ağırlığı etki dedim. Masanın kutuya uyguladığı tepkidir dedim. Bu yanlıştır. Niye? Çünkü kutunun ağırlığı dediğim kavram mg yani kutunun üzerinde gösterilir. Masanın kutuya göstermiş olduğu tepki o da kutunun üzerinde gösterilir. Demek ki hem etki hem tepki kutunun üzerinde olamaz. Doğru kelime şöyle olacaktı. Kutunun ağırlığının masaya yaptığı etki diyecekti. Masanın kutuya göstermiş olduğuna tepki diyecekti. Burada da aynı. Ağırlık etki, kaldırma kuvveti tepki yanlıştır. Ağırlığın suya uyguladığı kuvvet etki, suyun cisme göstermiş olduğu kaldırma kuvveti tepki. Yani ağırlık demeyecek. Ağırlığın suya uygulamış olduğu diyecek ki etki tepki kuvvet çifti diyebilelim. Etki tepki kuvvet çifti farklı cisimlerde olur. Ama burada ağırlık cismin üzerindedir. Kaldırma kuvveti de yine cismin üzerindedir. O zaman burada her ikisi etki tepki kuvvet çifti oluşturmaz. Üçüncü öncül ne demiş? Cismin yerini değiştirdiği sıvı ağırlığına eşit büyüklüktedir ki biz buna zaten Arşimet prensibi diyorduk. Arşimet prensibi cisimler üzerine uygulanan kaldırma kuvveti kadar sıvıya yer değiştirtirler. Dolayısıyla cisim yüzse de askıda kalsa da batsa da cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı hesaplanırsa bunun kaldırma kuvvetiyle her zaman eşit olacağını söyleyebiliriz. Önemli bir kavramdır. Bunu da lütfen not alalım. Özdeş iki balon aynı sıcaklıktaki eşit miktarda hava ile şişirilip eşit uzunlukta X ve Y ipleriyle özdeş kapların tabanına bağlanıyor. Sonuçta bu balonların dışındaki basınçlar balonun içindeki gazın basıncıyla dengelenmiştir. Ama şimdi birinci kaptaki ip esnekmiş. Yani şimdi burada sıvının balona uygulamış olduğu kaldırma kuvvetinden dolayı balon yukarı doğru bir net kuvvetin etkisiyle harekete zorlandığında ipin boyu da uzadığı için balon tabii ki daha yukarıda bir görüntü alacaktır. Daha yukarıya çıkan balonun üzerindeki sıvı seviyesi azaldığı için balonun üzerindeki dış basınç azalacaktır. Çünkü HDG olarak düşünebilirsiniz. Buradan balonun da basıncının azalacağını söyleyebiliriz. P çarpı V eşittir nRT'yi görebiliriz burada. Balonun içerisindeki miktara dokunmadım, sıcaklığına dokunmadım. R zaten sabit. Dışarıdaki basıncı azalttığımda balonun şişmesi gerekiyor. Demek ki birinci kaptaki balon şişerek su yüksekliğini ikinci kaptakine nazaran biraz daha yüksek bırakacaktır. Çünkü ikinci kaptaki ip esnemiyor.
Tekrar anlatıyorum. Bu bir kola şişesinin içerisindeki minik bir su kabarcığının yukarı doğru hareketi, su kabarcığına su tarafından alttan ve üstten uygulanan basınç farkından dolayı basınç kuvveti, kaldırma kuvveti yukarı doğru hareket ederken baloncuğun üzerindeki basınç azalınca baloncuk şişerek yukarı doğru hareket etmesiyle aynı mantıktır. Yani baloncuk burada ip esneyerek balon yukarı çıkacak, balon üzerindeki dış basınç azalacak ve balon şişecek. Şişen balon suyun içine daha fazla yer kaplayacak ve suyu yükseltecek. Dolayısıyla birinci kaptaki su yüksekliği atıyorum 10H olacak ise ikinci kaptaki ip esnemediği için balonda hareket edemeyeceğinden dolayı 8H olacaktır. Kap tabanına etki eden sıvı basınçları eşit midir? Hayır. Kap tabanına etki eden sıvı basınçları HDG'dir. Birinci kaptaki kap tabanına etki eden sıvı basıncı ikinci kaptaki kap tabanına etki eden sıvı basıncından büyük olacaktır. Çünkü içerideki balon şişmiş ve suyu yükseltmiştir. Kapların yere uyguladıkları basınçlar eşittir. Çünkü kapların yere uyguladığı basınç katı basıncıdır arkadaşlar. Katı basıncı için biz zaten G bölü S ifadesini kullanıyorduk. Yani ağırlık bölü yüzey alanı, ağırlık bölü yüzey alanı. Bu kaplar özdeş olduğu için, içinde eşit kütlede su olduğu için, balon şişse bile içindeki gazın kütlesi değişmediği için, atıyorum burada G bölü S'lik bir basınç varsa burada da G bölü S'lik kap yere bir basınç yapacaktır. Balon içindeki gazların basınçları eşit olmadığını zaten söyledik. Çünkü birinci kaptaki ip esneyebildiği için balon yukarıda, üzerine daha az sıvı olarak daha düşük bir basıncı olacaktı. Bu sorunun yanıtı da bu yüzden B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuz bir dalga leğeninde oluşturulmuş ve ok yönünde yayılan bir dalganın düşey kesitinin anlık görünümü verilmiş. Tabii ki bu dalga leğeninde ne dalgası oluşur? Su dalgası oluşur arkadaşlar. Dalgalar madde değil enerji taşır. Dolayısıyla bu K noktası asla şuraya gelmeyecektir. Çünkü K noktası yukarı aşağı titreşim hareketi yapıyor. Ama bu bir su dalgası olduğu için K noktası burada su dalgasının üzerindeki her molekül aynı zamanda kendi ekseni etrafında da şöyle dönüşler yaptığı için, yani bu K noktası buradan aşağı doğru inerken bir yandan şöyle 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 inip böyle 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 çıkış yapacağı için K noktası ileri geri de hafif de olsa hareket edecektir. Ama K noktası hiçbir zaman belirgin bir şekilde son noktaya ulaşmayacaktır. Çünkü dalga maddeyi değil enerjiyi taşır. Tekrar söylüyorum, su dalgalarının yüzeyindeki su moleküllerinin yaptığı hareket aynı zamanda bir dönme hareketi olduğu için arkadaşlar bu dönme hareketi sadece düşey yukarı aşağı değil aynı zamanda öne ve arkaya şeklinde de devam edecektir. Şöyle helezonik helezonik spiralli bir şekilde hareket olacaktır. Bu kavramı öğretmek için bu soruyu sormuş. K noktasının bulunduğu su tanecinin dalganın yayılma yönünde sürekli ilerler ifadesi yanlıştır. Yani K noktası şuralara gitmiyor. Unutmayalım.
K noktası yalnız düşey doğrultuda hareket yapar. Bu da yanlıştır. Bu bir yay dalgası olsaydı ki yay olsaydı, bu bir ip olsaydı ve ben bu ipi şöyle sallasaydım ve bu ipin üzerine bir kurdale olsaydı, bu yay dalgası üzerindeki yay üzerinde oluşturacağım dalgalar şöyle bir saniye sonraki görüntü veya daha sonraki süredeki görüntü şeklinde baktığımızda buradaki kurdalenin hareketi ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Yukarı ve aşağı yönlü olacaktı. Yani kurdale yukarı aşağı hareket edecekti. Enine dalgalarda enerji titreşimle sağa doğru giderken kurdale yukarı aşağı düşey hareket yapacaktı. Ama su dalgalarında biliyoruz ki sıvı moleküller, yani katı molekülleri titreşim hareketi yapar. Sıvı molekülleri titreşim öteleme hareketi yapabildiği için su molekülleri biraz öne biraz arkaya böyle dönerli vaziyette hareketlerine devam edecekti. K noktası hem düşey hem yatay yönde birleşik titreşim hareketi yapar. En doğru ifade oldu. Yanıt da bu yüzden C seçeneği oldu. Evet, son sorumuz. Bu da güzel bir soru aslında. Karanlık bir ortamda paralel ışık yayan kaynak noktasal bir ışık kaynağı, özdeş opak cisimler, opak saydam olmayan demektir. Ve sonsuz büyüklükteki beyaz perdeler, şekil 1, şekil 2'deki düzenekler kurulmuş. Şimdi burada hangi kavrama dikkat edecektik hocam? Şu paralel ışık kaynağına. Bunu görmüş olduğunuzu zannetmiyorum. Şimdi biz çünkü normalde öğretmenlerimiz önce noktasal ışık kaynağının gölge çizimiyle başladıklarında bir perdede noktasal ışık kaynağının gölgesini nasıl çiziyorduk? İşte ışık ışınları böyle doğrusal eğilirken saydam olmayan cismin arkasına geçemez diyorduk. Noktasal ışık kaynağından bir cismin üst tarafına bir de cismin alt tarafına ışın yollayarak perde üzerinde ışığın giremediği bölgeyi tam gölge olarak tanımlıyorduk. Bu neydi? Bu noktasal ışık kaynağının gölgesiydi. Bir de küresel ışık kaynağı vardı. Küresel ışık kaynağındaki gölge çizimlerinde ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Küresel ışık kaynağının üzerinde diyorduk ki aslında şurada çok fazla noktasal ışık kaynağı var. Aslında hepsi açılı açılı gittiği için her birine tek tek açı açı bakamayacağımız için buradaki gölge çizimlerinde şu pratikliği yapabilirsiniz demiştik. Bir, düz ışınlar yollayarak düz ışınlara ait gölgeyi çizin demiştik. Bir de çapraz ışınlar yollayarak. Aslında bu çapraz ışınlar neyi sembolize ediyor sevgili arkadaşlar? Bu küresel ışık kaynağının bu üzerindeki her bir ayrı ayrı küçük küçük nokta nokta ışık kaynaklarının açılı açılı gidişlerine göre tam ve yarı gölge oluşumundan bahsetmiştik. Bu küresel ışık kaynağından. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu soruyu yorumlarken hocam bir de çapraz çizin diyebilir ama çizmeyeceğim. Niye? Çünkü bu küresel değil, bu paralel ışık kaynağı. Yani şuradan çıkan ışık ışınları direkt paralel vaziyette gidiyor. Buradaki gibi şöyle ön tarafını meyilli düşünmeyeceğim. Yani çapraz ışın çizmeyeceğim. O zaman hocam ne oldu? Paralel ışık kaynağı, ışın demeti kürenin boyutu kadarlık bir yere giremeyerek burada bir tam gölge oluşacak. Bu noktasal ışık kaynağı da şuranın içerisine giremeyerek burada bir tam gölge oluşturacak. Yani her iki düzenekte de yalnız tam gölge oluşur.
Tekrar söylüyorum, paralel ışık kaynağını küresel ışık kaynağı gibi düşünme. Çapraz çizim yapma. Şekil 1'de düzenek kaynak yatay olarak küreye yaklaştırılırsa ışık akısı artar demiş. Artmaz arkadaşlar, değişmez çünkü. Çünkü paralel ışık kaynağı olduğu için bunu biraz daha yaklaştırırsam buradaki gölgenin boyutu değişmeyecek, ışık alan yer de değişmeyecek. Dolayısıyla ışık akısı değişmeyecekti. Şekil 2'deki düzenek biraz daha küreye yaklaştırılırsa, yani şu ışığı biraz daha küreye yaklaştırırsak ne olur? Perdede oluşan gölgenin boyutu artar, aydınlık kısımlar azalacak. Aydınlık kısımlar ışık akısını oluşturacak. O yüzden ışık akısı azalmış olacaktı. Yanıt da bu yüzden 1 ve 3 seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2020-2021 denemelerimize tekrar ediyoruz. Hepinize teşekkürler kanalımızı takip ettiğiniz için. Özellikle Endemik Yayınları ve Supara Yayınlarına da yine hazırlamış oldukları bu güzel sorulardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sorular abartılı mıydı, zor muydu, kolay mıydı? Bunları tartışmayalım arkadaşlar. Bence bu denemeden bayağı bir bilgi öğrenerek çıktığımız yolunda bir eleştiri yapalım. Güzel oldu çünkü bunlar özellikle su dalgası sorusundaki su dalgasının üzerindeki moleküllerin hareketini tartışmamız, paralel ışık kaynağını tartışmamız, yine esnek balonun içindeki gaz basıncıyla dışarıdaki basınca bağlı durumları ya da kaldırma kuvvetinin tanımsal soruları, sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesi ya da etki tepki kuvvet çiftleri iyi oldu diye düşünüyorum. Kanalımızı takip edin. Hepinize iyi günler sevgili arkadaşlar.